Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Perşembe akşamları bize ekranı kitlemesiyle meşhur olan dizimiz Siyah Kalp dizisinin gelecek hafta neler yaşanacağı hakkındaki detaylarla karşınızda olacağım. İkizler ve Sumru birlikte bir yüzleşme yaşayacakları sırada Sumru ikizleri tekrardan yalnız bırakarak olan uzaklaşsa da ikizler yani No ve Melek annelerinin peşini bırakmayacaktır çünkü onlara bir hayat borçludur ve bu borcu ödemek zorundadır, böyle isteyeceklerdir. Ruh ve Melek zar zor bir şekilde sonraya ulaşacaklardır. Tekrardan ulaşmaları peşinde olmaları Sumru'yu büyük rahatsız edecektir. Hatta ailesi bu durumu duyacak diye her an tetikte olan Sumru iyice köşeye sıkışmış bir halde kalacaktır. Kötü biri gidip bu ikizlere yardım edecektir. Gerçekleri öğrenince de Sumru'yu tehdit edecekler. Senin çocukların herkese söylerim başına yayarım, bana bu kadar para ver diyecekler. Sumru da bunu ikizlerin yaptırdığını düşünecektir ve onlara büyük bir ağır ceza yüklemek isteyecektir. Bu durumu fark eden No Melek ise bu Sumru yine durduk yere biz de bir intikam almak istiyor diyerekten daha kötü bir intikam planı kuracaklardır Sumru'ya karşı. Dizinin gidişatı ve konusunu nasıl buldunuz, yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bekliyorum. Sizin düşünceleriniz bizler için değerli, sonuç olarak izleyince sizsiniz, sizin izlediğiniz şeylerin yorumu bizler için değerlidir. Bu arada dizinin reytingleri böyle gelirse dizi final yapacak gibi duruyor. Yani üçüncü bölümden sonra final beklemekteyiz. Belki erken final yapmasını istemiyorsanız, hatta uzun bir sezon bizi beklesin diyorsanız destek vermeniz gerekiyor. Desteklerinize ise kanalımıza abone olup videomu beğenip yorumlara final olmasını yazarak ya da düşünceleri belirterek verebilirsiniz. Bu sayede final yapmasına vazgeçirebiliriz. Bildirimleri açmayı unutmayınız. Hoşçakalın, görüşmek üzere.